Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Water Film Challenge yapacağız. İlk önce size neler yapacağımı göstereyim. Bunlar benim biricik şişelerim. Gördüğünüz gibi bir şişelerim. Ben şişelerle yapmayı sevmiyorum arkadaş. Şişeler basit arkadaş diyenleriniz varsa benim gibi siz de bunlarla yapın. Hadi bakalım başlayalım. Gördüğünüz gibi burası benim ders masam. Ders masam şurada Hakan yazıyor. Şurada Hakan yazıyor. Şurada Hakan yazıyor. Gördüğünüz gibi şurada Hakan yazıyor. Tam okuyamıyor olabilirsiniz çünkü tam net gösteremiyorum. Şu an tam net gösteremiyorum. Gördüğünüz gibi. Ben <laughs> gördüğünüz gibi de burada <laughs> derslerim var. Ders yapıyorum genelde. Ben başlamayı tercih ediyorum. Hadi başlayalım. Sizi buraya koyacağım. Net görmemiz için. Şuraya çekeyim. Şunu çekeyim. Başlayabiliriz. Bir de orada bir silgim var gördüğünüz gibi. Silgimle durdurduğum şeyleri içine atmayı deneyeceğim. İnşallah olur. İlk önce bir durduralım da gerisi tin. Hadi bakalım başlıyoruz. Ah, durmadı ilk seferinde. Bunların biraz atması gerçekten çok zor. I am the rich, I am the rich. Gördüğünüz gibi ilk de durdurdum. Ters durduğum için silgi yapmayı denemeyeceğim. O zaman başlayalım. Bunda biraz şansı bırakıyoruz. Çünkü mesela gördüğünüz gibi böyle oldu. Mesela dedim, anlatıyordum size. Bunda öyle çok fazla durdurmaya bir meyilli bir şey yok yani. İçine falan su koymuyoruz. Yani bunları da bildiğiniz atıyoruz. Bunlar biraz şans eseri bir şeyler. Çünkü mesela böyle düşününce sekebiliyor. Şuraları şey olduğu için, yani nasıl desem, böyle biraz şişik olduğu için sekebiliyor. O yüzden ara sıra da <laughs> özür dilerim. Ekrana bakıyorum. Tam kameraya bakamıyorum. Şu an kameraya bakıyorum, farkındayım. Ama şu an yani bazen şu an mesela bakıyorum. Nereye bakıyorum diye böyle anlıyorsunuz. <laughs> Özür dilerim bunun için. Pek fazla alışık değilim video çekmeye. İlk videom bu.
İlk videomu sizlerle beraber Butterfilm challenge yaptık. Bakalım ne olacak. Bu arada abone olmanızı istiyorum. İstiyorum derken lütfen abone olun. Bu videoları seviyorsunuz, daha çoğunun gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın ve görüntüleme yapın. Lütfen. Hadi başlayalım. Hop. Bu <laughs> kendi uydurduğum bir şeyim. Bunu biraz arkadan beni göremeyebilirsiniz. Kamera şeyim biraz geniş olmadığı için. Atıyorum. Olmadı, özür dilerim. Olmadı. Atacağım. Attım ilk olarak. Şimdi bir de bir şey daha deneyeceğim. Çünkü aklıma geldi. Sihir içinde gördüğünüz gibi. Sihir içinde duracak. Ben alacağım. Ve böyle deneyeceğim. Bakın öyle duracağım. Yani içinde su varmış gibi düşün. Burada benim hareket edemiyorum ama çoğu <laughs> alıntı şu. Şu. Ama şu benim hareketim. Onu kimse benden çalamaz. Onu kimse benden çalamaz. Sizlerle beraber bugün Butterfilm challenge yaptık. Daha doğrusu kutu bardak düz durma challenge yaptık. Düz durdurma challenge yaptık. Böyle atıyorum. <laughs> Tutuyorum. Tutuyorsa. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. Like, like, like. Like, like, like. Bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Şu an akşam olduğu için iyi akşamlar diyorum ama siz sabahleyin de izleyebilirsiniz. O yüzden bütün günleriniz iyi geçsin.